Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım. Ellerimi sana açtım ya Rab. El benim elim değil. Allah'ım, Peygamber Efendimizin Bedir'de açtığı el hürmetine, Hazreti Ali'nin Hayber'de açtığı el hürmetine, Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'te açtığı el hürmetine, Fatih Cennet Mekan'ın İstanbul surları önünde açtığı el hürmetine, şu günahkar, aciz kullarının elini, o duasını kabul ettiğim büyüklerimizin elinin altına koy. Onları geri çevirmediğin gibi bu günahkar ellerimizi de boş çevirme ya Rab. Layık olduğumuza, amelimize göre değil, lütfunun genişliğine göre lütfet. Günahkar da olsak, hatalı da olsak, sen bizim Rabbimizsin. En sevdiğinin hürmetine bizi affet ya Rab. Amin.